Evet dostlar, 365 gün yayınlarıyla birlikte çıkarttığımız TYT Türkçe Soru Bankası çözümlerinde cümlede anlam konusunu artık tamamlıyoruz. İki tane sınav kadar zor diye tanımladığımız cümlede anlamla ilgili çok güzel iki test çözeceğiz. Haydi şimdi ben sorularımı çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın, soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, sorularımız da geldi. Cümlede anlam konusunu genel tekrar testlerimizle, sınav kadar zor diye tabir ettiğimiz iki testimizle tamamlıyoruz artık. Değerli dostlarım, 365 gün yayınlarından çıkan TYT Türkçe Soru Bankamızla ilgili detaylı bilgileri hemen aşağıya bırakacağım WhatsApp iletişim numaralarından edinebilirsiniz. Bir mesaj çekmeniz yeterli. Aynı zamanda orada bir link göreceksiniz dostlar. O linke tıklayarak da hem diğer kitaplarla ilgili hem de bu kitapla ilgili bilgiler edinebilirsiniz. Haydi dilerseniz ilk testimiz, birinci testimizle başlayalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? Ne yapıyorduk dostlar? Cümleleri zihnimizde özetliyorduk değil mi? İyi özellikler sergileyen bir kitabın temel özelliği içinde var olduğu toplumun temel yaşam prensiplerine sadık kalmalıdır. Evet, şuradan özetleyebiliriz. Popüler yazar insanların çok iyi bildiği dünyayı anlatır. Nitelikli eserler ise okuru yeni dünyalara çağırır ve ona ufuklar açar. Tamam. Yazarlar halkın eser seçme ve değerlendirme konusunda hep popüler olanı yeğlemesinden şikayet etmektedir. Burada bir şikayet var. Nitelikli eserlerin seçtiği konu halkın acılarına ve sevinçlerine uzak kalmamalı, halkı girdap gibi çekebilmelidir. Tamam, hala aynı cümle göremedik. Okura bilineni vermek ilgi çekse de popüler yazar insanların çok iyi bildiği dünyayı anlatır. Evet, ilgi çekse de gerçek nitelikli eserler bilinmeyenin açacağı yeni kapılarla var olur diyor. Okuru yeni dünyalara, bilinmeyen. Dolayısıyla 2'yi ve 5'i alacağız dostlar. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya. Bu cümleyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnsan yaşadığı güzellik sonunda mutlu olması, sıkıntıya düştüğü zaman dilimlerinde üzülmesi, onun dengeli bir ruhsal yapıya sahip olduğunu gösterir. Yani güzel bir şeyle karşılaşınca mutlu oluyorsan, kötü bir şeyle karşılaşınca da üzülüyorsan bu senin dengeli bir insan olduğunu, sağlıklı olduğunu gösterir. Sevincin dozunu iyi ayarlayamayanlar üzüntünün sonuçlarına katlanırlar, ilgisi yok. Sağlıklı bir psikolojiye sahipseniz olumsuzluklara üzülmemeyi, güzelliklere sevinmemeyi tercih edemezsiniz. Bak, yukarıdakinin tam tersini söyleyerek yukarıdakiyle aynı şeyi söyledi aslında. Dolayısıyla cevabımız bu. Psikolojik yapımız güzellikleri tercih etmemizi salık vermelidir.
İlgisi yok. Hayatın güzellik ve kötülüğü önümüzde aynı anda koyması onun sürprizlere açık yanını ispat eder. İlgisi yok. Üzüntüye hazırlıklı olmayanlar sevinçlerin semtine uğramamalıdır. Yine cümleyle bir alakası yok. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 3. soruya. Numaralanmış birinci cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kişiler benliklerinden kurtulup başkalarıyla hoşgörülü bir iletişim gerçekleştirebilirse empati meydana gelir. Empati, bireyler arasında iletişimi sağlayan, hoşgörülü toplumun temelini oluşturan bir etmendir. Ama burada empatiyi tanımladı, yukarıda da hangi koşulda gerçekleşeceğini anlattı. Peki ikinci cümlede belirtilen durumun gerekçesini açıklamak? Hayır. Burada bir sebep yok, koşul var dostlarım. İkinci cümledeki bilgileri farklı örnekler üzerinden değerlendirmektedir. İlgisi yok. İkinci cümlede ortaya konulan kavramın gerçekleşme koşulunu belirtmektedir. Evet, cevabımız bu. İkinci cümledeki açıklamayı çürütmek için yeni bir bilgi sunmaktadır. İlgisi yok. İkinci cümlede yer alan açıklamayı karşılaştırmalı ele almaktadır. Yine ilgisi yok. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dördüncü soruya. Bu parçada yer alan numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede plastik atıklarla ilgili bir durum dile getirilmiştir. Her yıl milyonlarca ton atık plastik okyanuslara karışıyor. Evet, bu durumu tespit etmişiz. İkinci cümlede plastik atıkların yol açtığı bazı sorunlar dile getirilmiştir. Dayanıklı, kolay bozulmayan bu plastikler hem canlılar için tehlike arz ediyor hem de zaman içinde okyanus akıntılarına kapılarak okyanus çöplükleri olarak adlandırılan bölgelerde birikiyor. Son derece kötü bir şey değil mi? Evet, bunu sorun olarak alabiliriz. Üçüncü cümlede plastik atıkların okyanuslarda ortaya çıkardığı bir sorun ifade edilmiştir diyor. Bakalım, günümüzde okyanusların hepsinde devasa plastik çöplükleri var. Evet, kesinlikle. Dördüncü cümlede, üçüncü cümlede tespit edilen sorun örneklendirilmiştir. Mesela bak, örneğin Kuzey Pasifik'teki plastik çöplüğü 1,6 milyon kilometre karelik bir alana yayılıyor. Of of of. Evet. Beşinci cümlede plastik atıklarla ilgili soruna dair bir öneriye yer verilmiştir. Zamanla giderek ufak parçalara ayrılan okyanus çöplüklerindeki bu atıklar yüzlerce yıl boyunca çevreyi kirletmeye devam edecek. Bu bir öngörüdür dostlar, öneri değildir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 5. soruya. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. 20. yüzyılın ortalarından itibaren arkeologlar antik bahçeleri tanımlamak ve anlamak için mevcut olan tüm yöntemleri uygulamaya başladılar. Teknoloji geliştikçe arkeologlar sadece bahçelerin nerede bulunduğunu ve genel olarak ne için kullanıldığını değil, aynı zamanda hangi bitkilerin yetiştirildiğini saptayabildiler diyor. Şimdi 20. yüzyılın ortalarından itibaren antik bahçeleri tanımlamak ve anlamak için mevcut olan tüm yöntemleri uygulamaya başlayan arkeologlar, mevcut olan tüm yöntemler, evet tamam. Teknolojinin imkanlarını kullanarak, şimdi teknolojinin imkanlarını kullanarak demedi, teknoloji geliştikçe dedi. Sen bir dur bakalım. Bahçelerin nerede bulunduğunu ve genel olarak ne için kullanıldığını değil, aynı zamanda hangi bitkilerin yetiştirildiğini saptayabildiler. Evet, her şey doğru ama şu kullanarak biraz canımı sıktı. 1950'lerden itibaren, yani 20. yüzyılın ortaları oluyor, itibaren antik bahçeleri tanımlamak ve anlamak için mevcut olan tüm yöntemleri uygulamaya başlayan arkeologlar, eksik yok. Teknoloji geliştikçe, bak kullanarak geliştikçe, sadece bahçelerin nerede bulunduğunu ve genel olarak ne için kullanıldığını değil, aynı zamanda hangi bitkilerin yetiştirildiğini saptayabildiler. Evet, bu daha iyi oldu. Bak burada geliştikçe, yukarıda kullanılarak. 1950'lerden itibaren antik bahçeleri tanımlamak ve anlamak için bazı yöntemleri uygulamaya başlayan arkeologlar, teknoloji geliştikçe bahçelerin nerede bulunduğunu ve genel olarak ne için kullanıldığını öğrenmek için tüm imkanları kullanmaya başladılar. Tüm imkanlar, tüm imkanlı bir şey yoktu değil mi? Eleyelim. 20. yüzyılın ortalarından itibaren antik bahçeleri tanımlamak ve anlamak için mevcut olan tüm yöntemleri uygulamaya başlayan arkeologlar, uygulamaya başlayan mı dedi? Yoksa mevcut olan tüm yöntemleri, tamam başlayan. Peki arkeologlar teknoloji geliştikçe bahçelerin nerede bulunduğunu ve genel olarak ne için kullanıldığını öğrenmek amacıyla demedi. Tüm imkanları kullanmaya başladılar. Hayır, geçelim. Teknoloji geliştikçe sadece bahçelerin nerede bulunduğunu ve genel olarak ne için kullanıldığını değil, aynı zamanda hangi bitkilerin yetiştirildiğini de saptayabilen arkeologlar, saptıyor mu? Evet, tamam. 20. yüzyılın ortalarında sadece antik bahçelerin nerede olduğunu tespit ediyordu. Sadece bir sadecelik yoktu değil mi? Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 6. soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Hemen bakalım. ABD ile SSCB arasında 1961'de başlayan ay yarışı tam 98 ay sürdü. Yarışın başında her iki ülkenin de uzay konusundaki deneyimleri ve bilgi birikimleri azdı, çok azdı diyerek evet bir karşılaştırma. İkinci cümlede benzetme yapılmıştır diyor. İki tarafın da bir uzay aracını Ay'a götürecek güçte roketi yoktu. Hatta böylesi bir uzay aracının nasıl bir şey olacağına ilişkin bir düşüncesi de yoktu. Bir benzetme göremedik. Üçüncü cümlede nicel bir veri, yani sayılabilen, ölçülebilen.
Ay hakkındaki bilgileri çok azdı ve daha hiçbir insan uzaya bile çıkmamıştı. Ancak bu 98 ay içinde derken 98 ay ölçülebilir. Evet. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır. İki ülke uzay araçlarını tasarladı ve yaptı. Güçlü roketler üretti, astronot ve kozmonotlarını eğitti, uzaya çıkarttı. Ay'a 40'a yakın insansız uzay aracı gönderdi ve bunlar sayesinde Ay'a ilişkin eksik bilgilerini tamamladı. Bak, bunlar sayesinde diyerek nedeni verdi ve sonucu verdi. Tamam. Beşinci cümlede hedeflenenin gerçekleştiği ifade edilmiştir. Sonunda 20 Temmuz 1969'da insanoğlu 384 bin kilometre ötedeki Ay'a ayak bastı. Hedef gerçekleşti. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 7. soruya. Yine numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümlede müziğin geçmişteki yerinden söz edilmiştir. Hunlar döneminde müzik resmi törenlerde, dini ve askeri yaşam içinde yerini almıştır. Geçmişteki yeri. Evet, bunu söyleyebiliriz. İkinci cümlede devletin varlık ve egemenliğinin göstergesi olan gösterge müzik aletleri belirtilmiştir. Tamam bakalım. İlk zamanlardan itibaren davul ve def gibi çalgılar askeri ve dini törenlerde en temel çalgı olarak kullanılmış. Devletin varlık, egemenlik sembolü olan tuğ takımlarının da bir unsuru olmuştur. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Üçüncü cümlede tuğ takımlarının nelerden oluştuğu söylenmiştir. Bakalım, bayrak, sancak, davul, boru, zil gibi çalgılardan oluşan dediğine göre evet, bunu da eleyebiliriz. Dördüncü cümlede tuğ kelimesine günümüze kadar tarihin her döneminde rastlandığı söylenmiştir. Bakalım dört neredesin kardeşim? Ha. En eski Türk yazıtları olarak kabul edilen Orhun yazıtları ve Şineusu yazıtında tuğ kelimesine rastlanmaktadır. Ne demişti? Tuğ kelimesine günümüze kadar tarihin her döneminde, tarihin her dönemi demedi canım. Ne dedi burada? Orhun yazıtları dedi. Bir de Usu yazıtı dedi. Her dönem demedi. Sen dur bakalım. Beşinci cümlede tuğ kelimesinin farklı anlamlara geldiği belirtilmiştir. Buradaki tuğ kelimesi kös veya davul olarak nevbet anlamının yanı sıra sancak bayrak anlamına da gelmektedir. Evet, farklı anlamlarını söyledi. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. Evet kıymetli dostlar, umarım 7'de 7 yapmışsınızdır. Birinci testimizi tamamladık. Haydi dilerseniz ikinci testimize geçelim. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır diyor. Bir bakalım. Dildeki mükemmelliktir bir yapıtı zamanın acımasız çarklarından geçirerek yüzyıllar sonraki okurlarla buluşturan. Yani dili iyi ise bir eserin kalıcı olur diyor. Bir yapıtın ölümsüzlüğü yani kalıcılığı yakalaması için yazarın her şeyden önce yetkin bir anlatımının olması gerekir. Bak yine dile bağladı değil mi? Yukarıda da dile bağlamıştı, aşağıda da dile bağlamıştı. Bu ikisi aynı şeyi söylüyor. Hiçbir yazar sadece yaşadığı dönemdeki okurları hesaba katarak yapıt kaleme almamıştır. Yani geleceği de düşünmüştür. Tamam. Edebi yapıtların çağlar ötesindeki okurlarla buluşması için üslup güzelliği tek başına yeterli değildir.
Başka şeyler de gerekir diyor. Oysa şu ikisi özellikle üsluba vurgu yapmıştı. Her dönemin kabulleri söz konusudur. Hiçbir yazar bunları göz ardı ederek yapıt ortaya koymaz diyerek çok başka bir şeyden bahsetti. Evet, cevabımız 1 ve 2 olacak, yani A seçeneği. Peki geliyorum ikinci soruya. Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılabilir demiş. Bakalım. Dicle Vadisi'nde 20 yılı aşkın süredir yüksek gerilim hatlarının direklerini yuva belleyen leylekler nehrin suyunda serinliyor ve bazen balık ve bazen midye ile besleniyor. Şimdi bir bakalım. Leyleklerin üreme alanlarından biri de Dicle Vadisi'dir. Bakalım. Dicle Vadisi'nde 20 yılı aşkın süredir yüksek gerilim hatlarının direklerini yuva bellediyse evet tamam, bu söylenebilir, kesin olarak çıkar. Peki devam edelim. Leyleklerin Türkiye'de konakladığı yerlerin başında Dicle Vadisi. Bu başında bu geliyor demedi. Bunu bilemeyiz değil mi? Dicle Nehri leyleklerin beslenebilecekleri birçok balık türüne ev sahipliği yapmaktadır. Bilemeyiz bunu da. Leylekler göçmen kuşlar olup kış mevsiminde Dicle Vadisi'ni terk etmektedir. Bir terk etmekten, terki diyar etmekten bahsetmedi. Leylekler genellikle yüksek gerilim hatlarında yuvalarını yapmaktadır. Yani genellikle bunu yapar demedi. Dicle Vadisi'nde bunu yapıyor dedi. Bunu da eleyelim. Evet, cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum üçüncü soruya. Yukarıda verilen cümlelerden ikincisi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bir bakalım dostlar. Beynin ön bölümünü oluşturan frontal, insanların karar verme ve davranışlarını düzenleme gibi işlerinden sorumlu olan bölümdür. Tamam, bir tanım yaptı. İnsanların isabetli kararlar alabilmeleri adına frontal beynine iyi bakmaları gerekmektedir. Ha, burada da bir koşul verdi. Tamam. Birinci cümlede ifade edilen konuyla çelişen farklı bir durumdan söz edilmiştir. Hayır, bir çelişki yok. Birinci cümlede anlatılan durumun sebep olduğu bir olumsuzluk yok. Birinci cümlede açıklanan sistemin sağlıklı çalışabilmesinin şartı. Evet, cevabımız bu. Birinci cümlede belirtilen olgunun gerçekleşmesinin imkansızlığına vurgu yapılmadı. Birinci cümlede değinilen düşüncenin bilimsel olarak kanıtlandığı, bilimsellik falan yoktu. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dördüncü soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde anlamca kesinlik söz konusudur? Güzel bir soru. Eski kitapların satıldığı bu küçük dükkanda birkaç defa karşılaştığımız halde çarçabuk birbirimizle benzeşmiş gibiyiz. Bu bir kesinlik bildirmiyor. Aynı kitaplardan, aynı yazarlardan, aynı konulu eserlerden hoşlanıyoruz gibime geliyor. Yine bir kesinlik yok. Beynimiz ve kalbimiz aynı düşünce ve duyguları hareketlerimizi aksettiriyor sanki. Yine kesinlik yok. Bir konuyla ilgili konuşacaksak ağzımızdan aynı kelimeler çıkıyor desem yeridir.
Yine bir kesinlik yok. Ben Attila İlhan'ı severek okurken o da aynı şairden şiirler okudu mesela. Evet, bu kesin. Ben severek okuyorum diyor. O da okudu diyor. Bu kişiden kişiye de değişecek bir ifade değil. Adamın kendine göre sevgisini dile getirmiş. Tamam, kesin olan E seçeneğidir. Cevabımız da Edirne. Peki geliyorum 5. soruya. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kırmızı et sebzelerde pek bulunmayan ve vücut tarafından üretilmeyen zengin bir B12 vitamini kaynağıdır. Kırmızı et sebzelerde yok, kendisinde var. B12 vitamini hücrelerin genetik kodlarının çoğaltılmasında, beyin hücrelerinin tamirinde rol alır diyor. Peki B12 vitamini bakımından zengin olan kırmızı et, tamam. İnsan vücudunda önemli bir yere sahip olup beyin hücrelerinin tamirine yardımcı olur. O çok eksik değil mi? Bunu belirleyelim. Beyin hücrelerinin tamirinde rol alan B12 vitamini ette çokça bulunması nedeniyle genetik kodların çoğaltılması için çokça et tüketilmelidir dedi. Yani burada bir öneri verdi, sebzelerden bahsetmedi, eleyelim. B12 vitamini insan yaşamında önemli bir yere sahip olmasıyla birlikte insan vücudu tarafından üretilmemesi önemli bir eksikliktir. Bir eksiklik falan demedi zaten. İnsanda genetik yapının çoğaltımı ve beyin hücrelerinin korunmasında önemli bir yere sahip olan B12 vitamini, tamam, bir eksik yok. Sadece bazı hayvansal gıdalar ve az da olsa sebzelerden elde edilmektedir. Kırmızı et sebzelerde pek bulunmayan dediğine göre bir kısmında var demektir değil mi? Tamam, o zaman bu sağlıyor gibi. Ette bol şekilde bulunan vitamin, sebzelerde az bulunan B12 vitamini insan vücudu tarafından üretilmeyen ender vitaminlerden biridir. Eti söyledi de sebzeyi şurada söyledi gerçi. Ette bol şekilde bulunan vitamin, sebzelerde az bulunan B12 vitamini insan vücudu tarafından üretilmeyen ender vitaminlerden biridir ama beyin hücrelerinin tamiri falan onu söylemedi. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 6. soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümlede bölgenin mimari yapısından söz edilmiştir. Yunanistan'da Mora Yarımadası'nın güneybatısındaki Menisa deniz manzarası, gelenek ve görenekleri, sarayları, klasik tapınakları, Bizans kiliseleri ve Orta Çağ kalelerinden oluşan mimari dokusuyla 4500 yılı aşan bir tarih barındırıyor. Evet, burada mimari özelliklerden bahsetti. İkinci cümlede bölgenin turizme olan katkısından söz edilmiştir. Yöreye özgü zeytin ağaçları ve türlü türlü Akdeniz yeşillikleriyle bezeli Costa Navarino ise farklı konseptlerde tasarlanmış iki otel, konutlar, konferans salonlarının yanı sıra yetişkinler ve çocuklar için aktiviteler sunan özel bölümlerden oluşan bir kompleks. Turistler de buraya çok geliyor dedi mi? Demedi. Onun için sen bir dur bakalım.
Üçüncü cümlede bir amaçtan bahsedilmiştir. Tesisin Costa Navarino'da konukların yöreyi en şekilde anlayabilmesi amacıyla zeytin hasadı da yapılıyor. Evet, bir amaç var. Dördüncü cümlede bir etkinlikten söz edilmiştir. Bakalım, ben dörde bakmışım zaten. Bir saniye. Üçte bir amaç. Tesisin kuruluşunda yöre sakinlerinin faydası gözetilmiş. Evet, bir amaç var. Dörtte de evet bir etkinlik var. Tamam. <laughs> Beleşten okumuş olduk dördü. Beşinci cümlede bir benzetme yapılmıştır. Bakalım. Homeros tarafından sıvı altın olarak adlandırılan sızma zeytinyağı. Sıvı altına benzetmiş oldu değil mi? Benzetme de var. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 7. soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır diyor. Bir bakalım. Edebiyat yazarların inşa ettikleri, yarattıkları karakterlerle sonsuza kadar kalacakları bir evdir. Çağlar boyunca yazarlar doğrudan ya da dolaylı bir şekilde yaşadıkları zaman ve çevre ile ilgili olmuşlardır. Tamam. Yazarlar tarihin hiçbir döneminde yapıtlarının ortaya çıktığı toplumun ve çağın dışında kalmamıştır. 2'de söylediğini 3'te tersten söylemedi mi? Yani çevreyle ilgili olmuşlardır. Hiçbir dönemde bunun dışında kalmamışlardır. 2 ile 3 neredeyse birbirinin aynısı. Devam. Dahası yazarın sorumluluğu dediğimiz şey sadece yazarın kitaplarında işlediği konuyla ilgili de değildir. Onlar gazeteciler ve siyasetçilerin konuşma tarzından farklı, daha incelikli bir anlatıma sahip oldukları için üzerlerine düşen görevi edebi bir yaklaşımla yerine getirirler. Evet, bir yakınlık göremedik. 2'yi ve 3'ü alacağız dostlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum son sorumuza. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Bilim insanları İstanbul Boğazı'nın serin sularında geçtiğimiz ayın ortalarında ortaya çıkan dikkat çekici bir renk değişimin bir plankton türündeki hızlı artıştan kaynaklandığını belirtiyor. Tamam. Bilim insanları plankton fazlalığının renk değişimleri oluşturduğunu söylüyor. Bir fazlalıktan bahsetmedi. Bu renk değişimini diğer sahil bölgelerimizde de görebilirsiniz demedi. İstanbul Boğazı'nda yaşanan bu olay planktonlardan kaynaklanmaktadır. Evet, bir plankton türündeki hızlı artıştan kaynaklandıysa evet bu kesin söylenir. Boğazdaki renk değişimleri uzun müddet devam etmektedir. Bilemeyiz. Farklı canlılar su ortamında renklerin ortaya çıkmasına neden olabilir. Alakası yok. Evet, cevabımız C seçeneği olmalıdır. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi beğeni, yorum, paylaşım her türlü desteğiniz için. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.